Merhaba sevgili arkadaşlar, haneme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok beğenilen çamdalı modelimin yapım aşamalarını göstereceğim. Kullanmış olduğum yazmanın markası Reyyan İpek'in mürdüm rengi yazması arkadaşlar. İplerimde mürdüm ve açık mürdüm kullanacağım. Aslında ben bu modelde 3 renk ip kullanıyorum. Fakat şimdi size göstermek adına ip eklemeleriyle birlikte 2 renk ip kullanacağım. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yandaki bildirim butonunu aktif ederseniz yüklediğim bir sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni Tasarıhane Instagram hesabımdan da takip ederek paylaşmış olduğum birbirinden güzel modellere erişebilirsiniz. Şimdi birlikte modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, öncesinde zürafa kısmını hazırlamıştım her zamanki gibi. İpimi sabitledim. Kendi renginden önce kullanıyorum. Mürdüm renk ipimi sabitledim. Şimdi bir tane zürafa yapıyoruz. Zürafamızdan geriye dönüyorum. Bu yapmış olduğumuz yuvanın içerisine 3 tane pırpır yapıyoruz öncelikle arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz 3. pırpırın içerisinden ipimizi geçiriyorum. Yukarıya alıyoruz. Sola doğru ipimizi bağladım. Tekrar burada 2 tane daha pırpır yapıyoruz. Son sıraya çıkacağız arkadaşlar. Bağladım ipimi. Burada da minik bir pırpır yapıp bitiriyorum. Şimdi aşağıya doğru dönüyoruz arkadaşlar modelimizde. İlk yapmış olduğum pırpırın içerisinden ipimi geçirdim. Bağlıyorum. Burada çok sıkı yapmıyoruz bu ipimizi.
Şimdi buraya tekrar bir tane daha pırpır yapıyoruz. İkinci sıramızı da bitirmiş oluyoruz. Ve aşağı ineceğiz tekrar. Alttaki yuvamıza ipimizi geçiriyoruz. Burada birazcık böyle geniş bırakıyoruz. Burada bir pırpır yapmış gibi bir görüntü oluşuyor. Tekrar yanına da bir pırpır daha yapıp modelimi tamamlıyorum. Çok güzel bir model oluyor arkadaşlar. Ben aslında bu renk, yani yaptığım zaman 3 renk kullanıyorum. Çok sipariş alan ve çok beğenilen bir model. Yapımı da çok keyifli. Tek seferde yapabileceğiniz bir örnek. Ara boşluk olarak 5 tane zürafa yapıyorum. Yani bunu artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz ama bu model için ideal bana göre. Tekrar 5 zürafamızı yaptıktan sonra yine aynı işlemi uyguluyoruz. Bir zürafa yapıyoruz. Zürafamızın içerisinden geriye geliyoruz. 3 tane öncelikle pırpır yapıyoruz. Bu üçüncü yapmış olduğumuz pırpırın içerisine ipimizi bağlıyoruz. Yukarıya çekiyoruz. Tekrar 2 tane pırpır yapıyoruz. Tekrar yukarıya çıkıp minik bir pırpır yapıyoruz. Şimdi aşağıya iniyoruz. Son yapacağımız yer en alt kısım. Buraya inerken de bu yapmış olduğumuz ipi çok fazla sıkmıyoruz. Yani burada bir pırpır varmış gibi, yapılmış gibi bir görüntü oluşuyor aslında. Tekrar yanına da bir pırpır yapıyoruz ve bitiriyoruz.
Görüntü itibariyle böyle çam dalına benzetildiği için çam dalı modeli diyorum ben buna. Çok güzel oluyor. Şimdi ben birazcık daha modelimi ilerletip yanına farklı ip ekleme nasıl yapılıyor onu göstereceğim size arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha ekleme yaptım modelime. 5 tane olmuş oldu. Arttırabilirsiniz bunların sayısını, size bağlı. Şimdi ben size göstermek adına ipimi buradan bitirmiş oldum. 5 tane zürafam ara boşluk olarak yaptım. Şimdi açık mürdüm ipimi de iğneme geçirdim. Şimdi size nasıl ekleme yaptığımı göstereceğim. Şimdi bu ipi buradan kesmiyorum. Elimle arkadan tutuyorum. Diğer ipimi de alıp buradan çift dolayıp bağlıyorum. Burada bir zürafa yapmış gibi oluyor arkadaşlar ama mürdüm ipimle yapıyorum bunu. Hiç kesmeden iyice ipimi sıktım. Şimdi bu yuvanın içerisine modelimi yapıyorum. Aynı işlemleri uyguluyorum arkadaşlar. Öncelikle 3 tane pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıp yukarıya doğru bağlıyorum ipimi. İkinci sırayı yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar 2 tane pırpır yapacağız. Aynı mürdüm renkte yaptığımız gibi işlemleri devam ettiriyorum. Tepesine geldiğimizde de minik bir pırpır yapıp tekrar aşağıya dönüyorum. İpimi biraz uzun tuttum modelin sonuna kadar gidebilmesi için. <laughs> O yüzden arada karışıyor. Yanına da bir pırpır daha yapıyorum. Son olarak aşağıya geliyorum.
5 tane ara boşluk yapıyorum zürafa. Sonra ipleri kesip nasıl göründüğünü göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar arkasını çeviriyorum. Burada fazla olan iplerimi kesiyorum. Bakın arkadaşlar. Önden görüntüsü bu şekilde. Arkadan da bu şekilde. Yani çok muntazam oluyor böyle yapınca örneğiniz. Ben aynı bu şekilde modelime devam edeceğim. Son halinde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi bitirene kadar modelime devam ettim. Bakın bu şekilde olmuş oluyor modelimiz. Farklı renk kullanarak da çok güzel görünüyor. Tek renkte kullanabilirsiniz. Size kalmış. Böyle farklı tonlar kullanarak da harika olan bir model. Benim çok beğenerek, çok keyif alarak yaptığım bir model. Her siparişte de mutlaka soruluyor ve ekleniyor. Şu anda da bu zaten benim sipariş aldığım bir yazma. Size de nasıl yapıldığını göstermek istedim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.